Yemen'de insani yardım amaçlı ateşkese rağmen yönetime bağlı halk direniş güçleriyle isyancı Husiler arasındaki çatışmalar devam ediyor. Bu arada Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü ve Uluslararası Kızılhaç Komitesi'ne ait insani yardım malzemesi taşıyan kargo uçakları Sana Uluslararası Havalimanı'na ulaştı. Bu yardımlar ülkedeki çatışmalardan etkilenen Yemenlere dağıtılacak.
تشاهدون الآن
Burada yirmi beş tonluk insani yardımın ulaştığını görüyorsunuz.
والتي
Bu yardım Yemen'in çeşitli bölgelerinde evlerinden tahliye edilmiş kişilere dağıtılacak.
في
Bu yardımın içinde battaniyeler, uyku tulumları, mutfak malzemeleri ve diğer ihtiyaçlar bulunuyor.
المواد الإيوائية.
Siyasi krizin yaşandığı Yemen'de on iki Mayıs'tan itibaren geçerli olmak üzere beş günlük ateşkes ilan edilmişti.
اعمل نفسك بتشيك على.